Yemek şablonumdan herkese yeniden merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem az bir malzeme ile yapımı kolay, özellikle çocukların çok severek yediği, çok da lezzetli kaşar peynirli patates kroket tarifini paylaşacağım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan bu kroketleri eminim siz de çok seveceksiniz. İzleyen herkese iyi seyirler. Bunun için gerekli malzemeler: haşlanmış on adet orta boy patates, iki yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, kaşar peyniri, bulamak için galeta unu. Ben patatesleri böyle düdüklüde altı yedi dakika tüm olarak haşladım. Doğrayıp suyun içinde tencerede haşlayıp sonra suyunu dökerek yapmanızı tavsiye etmem. Öyle patatesin vitamini kalmıyor, tadı da gidiyor. Düşünün, sulu yemeği pişirdik, kapattıktan sonra suyunu tamamen döküp sadece kalan dirisini yediğimizi, hiç vitaminsiz, tatsız tutsuz, aynı onun gibi. Tabii yine de tercih sizin. Hepsini iyice ezelim. Pürüzsüz hale gelinceye kadar ezdim. Baharatları atalım. İsteğe göre baharatları azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Hatta biraz pul biberi de ekleyebilirsiniz. Yumurtanın sadece sarısı olacak. İyice karıştırıp yoğuralım. Daha sonra patatesin daha iyi şekil alması için üstünü streçleyip yirmi dakika buzlukta bekleteceğim. Bu haliyle çok cıvık çünkü şekil alması mümkün değil. Gördüğünüz gibi buzlukta soğudu. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu alıp elimi ıslattıktan sonra yuvarlayıp şekil vereceğim. Siz isterse daha küçük veya yuvarlak da yapabilirsiniz. Sonra uzun uzun kestiğim kaşar peynirini içine koyup kapatacağım. Elimizi arada bir mutlaka ıslatalım, yoksa yapışır. Çırpmış olduğum bir yumurtaya batırıp sonra her yerini galeta ununa bulayalım.
İşlem bu kadar basit ve çok lezzetli bir atıştırmalık. İsterse bu şekilde yapıp derin dondurucuya atın, istediğiniz zaman kızartıp yiyebilirsiniz. Kroket çeşidi bundan ibaret değil, çeşit çeşit. İsterse dışına hamurdan kaplayıp içini de çöp şişe, minik bir sosis, bir dikdörtgen kaşar peyniri takarak da yapabilirsiniz. Böyle yapmak isterseniz hamuru için bir su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, bir yumurta, kıvam alıncaya kadar da süt ile kıvamı kulak memesi yumuşaklığında oluncaya kadar yoğuralım. Çöp şişe taktığınız sosis ve kaşar peynirinin üstüne ince bir tabaka olacak şekilde hamurdan biraz açıp her yerini kaplayın. Sonra yumurtaya bulayıp galeta ununa batırın. Sonra kızgın yağda kızartıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bu şekilde de olur. Buna Kore'de sokak yemeği deniyor ve çokça tükettikleri bir atıştırmalık. Ben farklı lezzetler keşfedip aileme ve sevdiklerime yapıp ikram etmeyi çok seviyorum. Yabancılar da bizim yemek kültürümüzü merak edip yapıyorlar. Kebap, lahmacun, baklava gibi. Kroketlerim pişmek için hazır. İyice kızdırdığım ayçiçek yağının içine atıyorum. Arada bir çevirelim. Zaten hemen kızarıyor. Tavanız mutlaka teflon tava olsun. Rengi böyle olunca hemen alalım. Kroketlerimiz servise hazır. Hemen sıcak sıcak yenmesi gerekiyor. İçindeki kaşar peyniri donarsa güzel olmaz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mis gibi oldu. Size şöyle yakından göstereceğim. İsteğe göre mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu kolay ve masrafsız lezzeti mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim güzel dostlarım. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.